Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaç gündür benim beklediğim gün oldu. Annemin yaptığı slime'lar pembe, sarı ve altı turuncu olmuş zaten. Neyse hadi geçelim. Kırmızı. Bu da benim dediğim mavi. Ama bu birazcık yeşil olmuştu. Anneanneme göndermiştim. Ama artık yine de mavi oldu burada. Hadi şimdi onları mıncıklayacağız. Oo, çok yapışkan olmuşlar. <gasps> Aklıma bir fikir geldi. Bunları kaydırağa koyup şelale yapalım.
Çok hızlı daldın. Yakından çekecektim aslında ama neyse artık.
Oo, simlere dokundum. Vallahi simlere dokundum.
Biraz yaklaştırsana tabağı bana doğru.
Ay, simlere dokunacağım. Simler, simler. Evet, sime dokundum. Ama sim gelmedi bana. Uy, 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 dı bıcı, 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 bıcı. Uy, İğrenç olmuş.
Bunun boraksı az olmuş.
O zaman biraz daha boraks dökelim. Sim
Al biraz daha boraks dök.
benim elim.
Şimdi yap bakayım.
Hala yapıştı.
Tam öbürlerini göster o zaman. Onu ben boraksla biraz yoğururum. Olur mu?
Çok boraks dökelim bu sefer.
Dur onu ben halledeceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, ben kırmızıyı göstereceğim şimdi. Ama mavi biraz katılaştı. Onun için biz ona boraks döktük. Şimdi kırmızıya geçtik. Şimdi göstereceğim. Minik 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 minik. Piu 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 piu. Piu, piu.
Şimdi de alalım mı? Bu güzel olmuş ha. Bu her şeyden güzel. Ya ben seni yerim, çok tatlı.
Bu da yapışıyor.
O zaman buna da biraz dökmemiz gerek. Çok güzel rengi. Güneşe koyunca biraz bir dur dur dur. Güneşe tekrar koy. Pembeleşiyor güneşe koyunca. Birazcık koy bir de. Hepsini alacağım, dışarı koyacağım.
Bence yapma.
Oh. Ay dur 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 dur. Badem hemen gerekiyordu.
Bu da sıvı olmuş ya. Biz de bir beceremedik.
Senin yaptın. Allah dur dur.
Öbürleri de katı olmuştu. Bunlar da sulu olmuş.
<laughs> Slime sana şapla. Dum.
Dur, en iyisi elini temizleyelim. Hemen öbürlerini de göster, şelale yapalım biz.
Dın dın dın. Evet arkadaşlar, üçüncüsüne geldik. Şimdi onu yavaş yavaş mıncıklıyorum. Minik.
Bu da mı sulu olmuş?
Kazıyım buraya tavuk kadar. Tavuk gibi kazıyım buraya. Hah, turuncular. Şimdi de aldım. Turuncu, turuncu. Turuncular. Turuncular. Turuncu, turuncu, turuncu. Turuncu, turuncu, turuncu. Turuncu, turuncu.
Borakslayayım biraz, yoğur hadi.
Biraz çıksın. Şöyle biraz çıkartayım. Birazcık buradan alayım. Çıkıyor.
İçindekini de yoğur.
Simleri görüyorum.
Ne güzel uzuyor. En güzel bu oldu.
Hepsini alacağım.
Kaldır bakayım bir daha.
Evet arkadaşlar, dördüncü slime'ıma geçtik. Şimdi onu yavaşça mıncıklıyorum. Hemen elinizi çekin. Çık. Ben ne yapacağım gör. Bu da yapışıyor.
Tabağı tut. Öyle döndür. Kızım tabak sabit dursun.
Simleri gördüm de gördüm. Bakayım simlere.
Bu da sulu olmuş.
Sim. Sim.
Rengi değişti Lina.
Bakın.
Alttan mor mu geldi?
Mor geldi alttan. <gasps> Simleri gördüm.
Kaldır bakayım.
Simler. Simleri ben göstereyim mi? Bir gör. Bak. Gördün mü simleri? Bak burada. Buradalar.
Görünmüyor.
Bak. Gel. Gözün mü yok senin? Bak. Aha bak burada.
Tamam, dökünce bakarız.
Burada bak.
Kaldır bakalım.
Hemen de akıyor.
Tam şelale slime olmuş bunlar. Akışkan.
Biz şimdi kaydıraktan slime kaydıracağız.
Kim dökecek slime'ları kaydırağa?
Annem.
<laughs> Annen kim?
Tabii video çeken. <laughs> Video çeken kahverengi sarı saçlı. Ucu sarı. Arkadaşlar bakın burada akıyor. Böyle bir oturarak izleyeyim. Yani karıştı. Şurada da bir kırmızı var ama çok az. Akıyor, akıyor, akıyor.
Dur maviyi de dökelim.
Mavi.
Mavi hızlı aktı.
Ama o bir kere dur dur. Ama o çok hızlı aktı. Çok daha yavaş.
Burası da mavi oldu. Burada da en kırmızı var.
Mavi çok hızlı geliyor.
Evet. Ama sarı daha hızlı. Değil mi? Ondan daha çok. Bütün slime'larımızı bitirdik. <gasps> Yaklaştı evet. <laughs> Hadi suya düş, hadi suya düş. Ya kağıda yapışırsa?
Kağıda yapışmaz. Kağıdı koymasaydık oradan boşluğa düşerdi ama. Maviye bak.
Evet sarı düş. Evet sarı düşüyor. Suya düş. Hadi sene suya düş. Evet su oluyor. Su oluyor.
Barbie'yi yüzdürelim bu havuzda.
Tamam ama mayolarını giydirmeden. Değdi. Değdi ya. Nasıl bir şans? Kırmızı ama gelmiyor.
Kırmızı en altta kaldı. Pembe nerede? Pembe araya karışmış. Bak kırmızı da geliyor.
Evet geliyor. Ama o çok az. Daha T orada. O da ama gelememiş. Banta yapıştılar. Bant. Tut.
Tam bırak.
Tutuyorum. Tut. Tutuyorum. Sen de havuza düş. Bol iyice bol bol. Bol bakalım. <gasps> Muhteşem. Pembe de yetişti. Kırmızı.
Nerede?
Kırmızı T orada da.
Ay akmış ama bak.
T burada. Burada tam. Dın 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 dın. Buradan da geç. <gasps> Ama en çok kaşıkla çektik.
De. Çünkü
Kaşıkla çektik biz.
hızlı olsun diye çektik.
Hızlı olsun diye çektik. Kırmızı geldi. Pembe de geldi.
Havuzu doldurmayacak. Havuz bayağı büyükmüş.
Ama buraya yetişecek. Yetişecekler buraya.
Hı, kaşıkla çek biraz daha. Hızlı aksın.
Hızlı aksın.
Hı hı, İttir kaşıkla.
Ay baktı kaşık.
Yapma öyle ya, dışarı akar.
Kopun kopun kaşıktan.
İttir. Onu bantı bırak.
Bant düşmesin. Evet, bence de bant düşmesin. Evet arkadaşlar. Bunun rengi böyle oldu. Videoyu kapatınca bununla oynayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere kocaman bir öpücük veriyorum.